Elif Köse seçini, sesini açtım. Elif'ciğim seni dinliyoruz. Sen de sesini açarsan. İnanılmaz bir sonucunuz var. Lütfen tüm Zoom'daki katılımcılara söylüyorum, sesleniyorum. Bu on sekiz yaşındaki kardeşimizi çok dikkatli takip edin lütfen. Buyurun Elif'ciğim sen de.
Sesim, sesim geliyor mu şu an?
Geliyor şu anda. Geliyor. Harikulade geliyor.
Çok sevindim. İyi akşamlar herkese. Ee, Elif Köse, ben on sekiz yaşındayım. Behçet hastasıyım. Ee, yaklaşık bir buçuk sene önce hastalığımı öğrendim. Bacaklarımda lezyonlar çıkmasıyla beraber öğrendim. Ee, hastalığımı öğrendikten yaklaşık e, üç dört ay sonra da gözlerimde görme kaybı yaşadım atak olarak. Ee, çok fazla kortizon kullandım, tedaviler aldım ama e, gözüm bir gidiyordu, <laughs> bir geliyordu hani tedavi gördükçe. Ama her atak geçirdiğimde de zaten iki ayda bir geçiriyordum. Her atakta biraz daha hasar kalıyordu gözlerimde. Ee, hastalığım romatizmal olduğu için de zaten eklem ağrılarım akıl almaz derecede vardı. Sonrasında bir ay kadar önce annem Ümmet Bey'in seminerine katıldı.
Yürüme, yürümeyle ilgili kısmını da söyle. Yürümeyle ilgili kısmını da söyle.
Evet, e, sokakta yürürken, e, dümdüz yürürken bir anda bacağım duruyordu. Hani tek bir adım daha atamıyordum. Hani ağlayarak annemi arıyordum. Anne ne olur gel beni al diye. Yani bunun da önüne geçemedim hiçbir şekilde. Bir ay önce kadar herhalde annem Ümmet Bey'in seminerine katıldı. İyi ki de katılmış. Ee, ürünleri kullanmaya başladım. Şu anda zaten gözlerimde var. Ee, ürünleri sadece bir gecede eklem ağrılarımı kesti. Bir aydır hiçbir şekilde eklem ağrım yok çok şükür. Ee, bir buçuk haftada da yani yaklaşık üç haftadır da gözlerimde herhangi bir sorun yok. Bugün e, sonuç da aldım doktordan belgeli. Ocak ayındaki e, göz tansiyon sonucumun yedi yetmiş beşti bir gözüm. Diğer gözüm altıydı. Bugün ölçtürdüm. İkisi de sıfır sıfır. Hiçbir sorun yok yani. Ürünleri kullanmaya da devam ediyorum. <laughs> Yani elinizden geldiğince yardıma ihtiyacı olanlara önerin.
Muhteşem bir sonuç.
Kullansın herkes yani.